Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte R sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapacağız. Siz de benimle birlikte bu çalışmaya katılın ve yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım.
Tart, e, rik, erik, tart, iki, iki, kilo, kilo, erik, erik, tart, e, ren, eren, erik, erik, tart, i, ri, iri, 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 erik, erik, kat, al, e, li, ne, eline, tart.
Şimdi metnimizi biraz daha hızlı okuyalım.
Tart, erik, tart, 2 kilo, erik, tart, Eren, erik, tart, iri, iri, erik, kat, al, eline, tart.
Metni benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.